Ah, keşke öyle bağırmasaydım be yavrum. Ufacık çocuk o. Öldüklerini bile bilmiyor daha.
Ne yani anneanne, ben miyim bunun suçlusu? Saçma sapan yalanlara inandırdınız çocuğu. Doğruyu söyleseydiniz.
Ne oldu, yok mu?
Parka da baktım. Belki oraya oynamaya gitmiştir diye. Ama yok.
Boyumuzdan büyük iş aldık başımıza. Keşke başına bir şey gelmese.
Ne demek o anneanne ya?
Yavrum, avukat beyle gönderseydi keşke. Biz üç ihtiyar bir de sen. Ne anlarız biz çocuk oyalamaktan?
Hah, avukat da gitseydi ne olacaktı? Hiç olmasa biz onu eğlendiriyorduk.
Bütün sokaklara baktım yok.
Tamam dayı. Siz gidin bir karakola bakın, belki bir haber çıkmıştır. Siz de gidin bir çarşıya bakın. Ben de bir deniz kenarına bakayım.
Keşke başına bir şey gelmese.
Tamam anneanne, sen de sus artık ya. Yeter, sus. Evde bekleyin siz, belki eve falan uğrar. Tamam. Hadi hadi. Bunu bana yapma Cansu ya. Ne olur bunu bana yapma.
İyi iyi yetiştik vallahi Efe. Şimdi buradan bir saate bizi Alsancak'a götürseler. Oradan da servis 40 dakikaya götürür. Yetiştik oğlum.
Yetişemezsek ne fark eder ki abi, ne olur yani.
Efe bak, uçakla gidemezsek yürüyerek gideceğiz abicim.
İyi tamam.
Al bakayım şunu, ben bir tuvalete gideyim.
Cansu?
Efe abi?
Aa, sen Mine nerede? Ayşe Hanım teyze falan?
Onlar gelmediler. Ben yalnız geldim.
Yalnız mı? Nasıl yalnız?
Bayağı İstanbul'a gideceğim. Tek başıma gideceğim ama hiç param yok. Sen nereye gidiyorsun, İstanbul'a mı?
Hı.
Beni de götürür müsün?
Tamam. Götürürüm, olur.
Efendim?
İyi günler hanımefendi. Seferihisar Hava Yolları mı acaba?
Ne diyorsun Efe ya?
Hah, merhaba, iyi günler. Biz şimdi bugün İstanbul'a gidiyorduk ama aramıza bir arkadaş daha katıldı.
Efe ne diyorsun Allah aşkına? Hiç komik değil. Zaten canım sıkkın.
Evet, ufak bir arkadaş. Çok da güzel bir arkadaş. <laughs> Şu an bizimle beraber, o da gelecek İstanbul'a. Hı hı. İsmi? İsmi Cansu. Cansu Ergun.
Aa, evet. Biz şu an yazıhanenin önündeyiz. Birazdan hep beraber havalimanına gideceğiz. Oldu mu?
Tamam tamam Efe. Hiçbir yere gitmesine izin verme ne olursun. Tamam, geliyorum birazdan.
Peki peki. Biz bekliyoruz burada zaten. Sonra havaalanına gideceğiz. İyi günler. Beğendin mi Cansu?
Hı hı. Ne bu?
Kumru.
Nasıl yani? Şimdi bu kuş mu?
Yok Cansucuğum, sandviçin adı kumru.
Emin misin?
<laughs> Eminim eminim, ye sen.
Annenle babanı görmek istiyor musun?
Evet.
Tamam. Seni onların yanına götüreceğim.
Hemen şimdi ama.
Tamam, hemen şimdi. Sağ ol. Şimdi inandın mı bana?
Ben biliyordum zaten. Annemler konuşurlarken duydum. Sordum ama yok öyle bir şey dediler. Onlar da yalan söyledi bana. Hepiniz yalan söylediniz işte.
Haklısın, yalan söyledik.
Ama niye?
Canım benim. Bak insanlar büyüyünce bazen böyle aptalca şeyler yapabiliyorlar. Ama başkaları üzülmesin diye.
Ben de mi yalan söyleyeceğim büyüyünce?
Hayır. Biz birbirimize asla yalan söylemeyeceğiz.
Başkalarına?
Başkalarına belki. Ama birbirimize söylemeyeceğiz, tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Sen de bırakmayacaksın değil mi beni?
Olur mu hiç öyle şey? Sen benim kardeşimsin. Hiç bırakmayacağım seni, söz.
Kızlar. Cansu. Yemek hazır yavrum. Hadi bir tanem. Hadi Cansu.